Maraşlı son bölümde şoke eden ölümcül sahne. Maraşlı'nın aşkı Mahur ölecek mi? O tetiği çekersen, hem Mahur'u hem Nevzat'ı kaybedersin. Mahur, bilmediği bir evde gözünü açar. Maraşlı'yı bulur. İkiliyi karşılayan Necati olur. Onları Necati kurtarmıştır. Mahur için abisi bir kahramandır. Ama Maraşlı, Necati'nin başka bir planı olduğunun farkındadır. Necati, Nevzat'ın hayatı karşılığında Maraşlı'yı susması için tehdit eder. Maraşlı, Necati'nin büyük planını öğrenebilecek mi? Cezaevinde şişlenen İlhan hastaneye kaldırılır. Aziz yaşananların şokuyla fenalaşır. Aziz ve İlhan tedaviye alınırken başka bir hapishaneye nakil edilmeye çalışılırlar. Bu sırada hastanede çıkan arbededen yararlanan baba oğul kaçmayı başarırlar, dışarıda Savaş'ın onlara büyük bir sürprizi vardır. Savaş ve Necati'nin arası gerilir. Necati'nin, Maraşlı ve Mahur'u kurtarma sebebini Savaş anlayamaz. Necati, Savaş'ı daha sonra anlatacağı başka bir planı olduğuna ikna etmeye çalışır. Necati'nin büyük planı nedir? Necati'nin planı başarılı olacak mıdır? Maraşlı'nın sırrı ortaya çıkıyor. Necati, Maraşlı'yı tehdit ediyor. Diye soran Necati, Maraşlı'yı Mahur ile vuruyor. Maraşlı'nın bileti Necati tarafından kesildi. Hakkındaki en önemli sır açığa çıktı. Maraşlı'nın bu durumu ne kadar gizleyebileceği, istihbaratçı olduğunu Mahur öğrenince ne yapacağı da merakla beklenmeye başlandı. Maraşlı dizisinde, hikayenin ilk başlarda çok cazip gelmesi izleyicileri kilitlemişti, zamanla hikayenin çözülmeye başlaması izleyici ilgisinin de azalmakta olduğu reyting sonuçlarına yansıdı. Maraşlı Savaş ile Necati'nin planları sürüyor. Maraşlı bu planlar karşısında neler yapacak, Mahur'u nasıl koruyacak? Maraşlı, Burak Deniz ve Alina Boz ikilisinin başrolünde yer aldığı dizide Savaş, yine ortalığı karıştıracak. İlhan ve Aziz'in kafasına silah dayayan Savaş, hayatının şokunu da yaşayacak. Ömer'in yani babasının ölümüyle ilgili Savaş ilk kez bir gerçeği öğrenecek. Savaş, babasının